Arkadaşlar yine yepyeni bir videoda karşı video ile karşınızdayım. Bugün yine online kafa topu oynayacağız. Evet, açılsın. beş dakikalık kısa bir video olma, olmasını istiyorum. Evet, kaç dakika daha var, tamam. Hemen girişimizi yapalım. Sesini kısalım azıcık. Bugün size eğlenceyi göstereceğim. Eğlence modunu. Evet, rastgele güçe girelim. Evet. Rastgele güçte de böyle şeyler var işte. Bakalım rakibimiz kim olacak? Kolay bir bitecek diyor. Bakın benim şeyime, bir de onun tuşuna bak. Küçük kaleyle başlayalım. Küçük kale.
Nasıl çekiyoruz bunu?
Küçük kale.
Cemil.
Evet arkadaşlar. Adamı lan gol atamaz ki. O baley. O baley. Lan. Lan gol yedim. Hemen kalemizi küçültelim arkadaşlar. Şöyle attım mı? Ve gol. üç bir yeniyorum. Ve gol. Adamı şaşırttım. Ve gol. Lan gol.
Cemile şuraya çeker misin?
Evet, atıyoruz. Anne sus ya.
Şunu çekiyor. Şunu çek. Nasıl çekiyoruz bu? Gelene.
Evet.
Nereye tıklıyor?
Ya gol yedik.
Ya şunu nereye tıklıyorsun ya?
Arkadaşlar. Topu dondurayım da şöyle bir tane çakayım. İlla duracağım.
Nasıl bir yere tıklayacaksın? Nereye tıklayacaksın?
Rastgele bir yere. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Affedersiniz, annem yine bir şeyler diyor arkadan. Bu video bir on like gelirse sevinirim. Artık her gün çekeceğim. Her gün artık online kafa topu, Minecraft, C S Portable'da Bullet Party gelebilir. Şunu atalım elimize. yedi beş. Bak oyuna bakalım. Lan attı lan. Küçük kale soktu ya. Attı görelim. Evet, burada muhteşem bir gol. Evet, atalım. Heh. Kazandık.
Yabancı şey. Gel buraya.
Arkadaşlar bir saniye videoyu durduracağım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ay arkadaşım senin.
Evet, bu sefer de arkadaşla oynayabiliriz. Tabii arkadaşım varsa. Bak aha. Aha birisi oynuyor. Hemen istek gönderelim. Oh, bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar maalesef. Biraz bekleyeceğim. Ya bu ne lan? Kapa şunu. Kapa. Kapa. Maç yap. Boş verin. Hadi size bir de kupa kupa oynayayım. Sizin için kupa. Bir de
Babaannem, babaannem çıkmış var.
bir de şu kupa. on yedinci sonuncusundayım. Hiç, bunda bir de görev var. Hiç özel güç kullanma falan filan var. Allah gol yiyebiliriz. Arkadaşlar bunda beraber kalınca bile kaybediyorsunuz. Öyle bir kötü yanı var. Uf, gol attım be. Ne biçim çaktım adama. At lan at. Lan. Arkadaşlar ya. Bu adam çok pro. Tabii ki bunlar da bilgisayar normal adam değil. Bir de bunda para falan da kaybedemiyor, kaybetmiyorsunuz. Şuna bak, bir çakayım şöyle bir tane de gol. Çak çak. Daha. Daha ee, çaktık mı? Hadi bakalım, daha yüz kırk saniye var. Lan. Lan nasıl yiyor ya? Neyse daha bol bol vaktimiz var. Uf, kendisini gol attı. Dur bir de bir şöyle. Ya sen kime gol atıyorsun? Avana. Sen de sen Avanasın, ben de Salah. Tabii ki öyle bir şey yok. Allah lan ya ya. Senin ben aklına tüküreyim. Heh, tamam, attık golümüzü. At lan. Zibidi. Zibidi Gonzales. Uf. beş çakıyoruz arkadaşlar. beş dört altı dört altı dört altı yedi yaparsam özel, oh yedi yaptım. Artık özel güç kullansa bile hiçbir şey olmaz. Ya bir git lan. Gel gel gel. Blok. Blok blok. Hoppala. Aha. Sarı kart yiyeceğiz ya. Ya yedim. Arkadaşlar bu da, da taktikçi ya. Senin ben taktiğini. Uf be. Arkadaşlar daha demin bu beni çok kötü yeniyordu. altıya beş yeniyordu. Tabii ki de altıya beş değil. altıya iki miydi neydi? Yeniyordu işte. Şimdi ben onu yeniyorum. Uf. Hadi on yaparsam çok sevinirim. Allah şimdi.
At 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 at. Pro yeniyoruz arkadaşlar. Uf, gol çaktı. Hadi bir tane daha. Kullan kullan. İstediğin kadar özel güç kullan. Seni yeneceğim. At lan at. Lan. Lan. Ya. Atalım. Gel lan. Gel lan buraya. Yani döveceğim artık. Bak çakala bak çakala. Bana beraber yapacak ki sonra özel gücünü kullanacak. Bak çakala. Bak bak çakala. Yok lan. Lan nasıl gol yedi? Vurdum lan. Ya kasıyor ya. Arkadaşlar bir dakika üç gün sonra yükleyebilirim ya da iki. Hafta sonu yani. Bugün perşembe, ben bu videoyu perşembe günü atacağım. Evet gol. Bunu da attıktan sonra yarın da çekeceğim. Evet on ikiye sekiz. Senin ben mantığını yiyem emi. Emi ve emi gol atıyoruz. Kullan lan kullan. Bir tane gol attı zaten. Hiç yetişemezsin. Ah, ah. Ah bu da benden sana tavsiye. Aha attık. Lan. Hadi bakayım Onur golü attı ya. Adam da on olmuş lan. Ne ara oldu. Ve kazandık arkadaşlar. Uf. Kazandı lan. iki bin beş yüz altın kazandım. Aa, bu da ücretli ya. Arkadaşlar kazandık. Kazandık. Bu bitirildi. Bu bitirildi. Evet arkadaşlar. Daha fazla böyle bir kafa topu ya da Minecraft ya da başka istiyorsanız aşağıdan yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Her oyunu oynamayı unutmayın.